188, 185. Maddeye baktım. Gıdalara zehir katma maddesidir o.
Manisa olayı için diyorsun. Evet.
Manisa şu salamura zeytinin içine giren, şimdi o madde kasten işlenebilen bir suç.
Kazana giren.
Suçta ve cezada kanunluk prensibi. Zehir katılması lazım. Bozulması lazım. O insan vücudu oraya girmek suretiyle o bozulma olmaz. Bu yöntem uygulanıyor anladığım kadarıyla. Bu defa bu kameraya düşmüş.
Evet.
Yani suçta cezada kanunluk prensibi gereğince 188, 185. Maddeden nasıl bir suç çıkarıp da onu bir de kaçma şüphesi var, <laughs> delil karartma diyerek ya tutuklama tedbirini alabildiğince yanlış uyguluyoruz. Ölçülük ilkesi var kardeşim. İlla uygulayacaksan adli kontrol uygula ver. Ama toplumda sosyal medyada yönlendirme böyle oluyor.
Evet.
Ve etki altında kalıyor, baskı altında kalıyor.
Hakim de genç bir hakim. Hakim genç bir hakim.
Bak tekrar söylüyorum, 185. Maddedeki suçun, yani gıda maddelerine zehir katma suçunun işlenebilmesi için bu suç bir kasten işlenebilen bir şey. Bu net. Hakikaten zehir katacaksın ya. Zehir katman lazım. Bir de bozman lazım. Yani ona müdahale edeceksin. Yani içine girdin bilmem ne yaptın. Ondan o salamura zeytini zaten günlerce kalmış suyun içinde zeytinin zaten bozulması gibi bir durum olmaz.
Peki. Peki tamam. Konuyu değiştirmemiz lazım şimdi.
Ben çok anlamadım onu. Onu bir gözden geçirmeleri lazım.
Ben bir o Manisa olayına dair bir şey söyleyeyim mi?
Peki hocam sizinle devam edelim şimdi.
Var mı imkanım?
Ama bu konu çok uzadı.
Ya söylesin söylesin.
Oradan oraya, oradan oraya geçiyoruz.
Üste
Peki tamam.
Konuşmamız
çıkacak ya.
Ya
gereken konuları.
Şimdi geliyor ona
hayır.
Ekle, ekle İsmail, sen de ekle.
mesajlar. Şimdi mesajlar geliyor. Mahmut Tanal gönderiyor.
Sen de ekle, kapatıyoruz. Ekonomiye geçeceğiz.
Efendim Özgür Özel gönderiyor. Gönderiyorlardır şimdi.
Yok, Özgür Özel göndermedi.
Hepsi gönderiyor.
Şimdi
Ya gönderen kimse yok. Biz garibanız burada.
yok hocam.
Bize jandarma polis bir şey göndermiyor.
Arkanızda kapı
<laughs>
arkanızda kapı gibi Sinan Oğan var ya.
Ya yok. Bak hafta sonu arada.
<laughs>
Niye Sinan Oğan insandır ya? Sen Sinan Oğan'ı niye takıyorsun kardeşim?
Şimdi <laughs> bak şimdi hocam söylüyorum. Şimdi bu adamı tutuklamışlar. Adamın adı da ne? Şüpheli Muharrem. Muharrem Avcı. Muharrem şimdi Muharrem ne suçu var? Bu şey teknesine girdi ya.
Kısaca alalım.
Ya nasıl kısaca?
Kısaca alacağım. Bu konuyu bir de uzun uzun konuşamayız.
Dünyanın en abuk sabuk tutuklanma olaylarından biri.
Hayır, ekonomik bin tane konumuz var.
Ama kişi hürriyeti, güvenliği hakkı açısından
Hayır.
Ya
önemli.
Kısaca
gerçekten tuhaf.
Gel de bunun hakkını savunalım.
bir şey söyleyeceğim.
Neydi ismi?
Muharrem.
Tamam, Muharrem'in
Aç.
Fakat şöyle bir şey var.
Bir
hakkını sonra savunuruz
Ben
5 dakika.
yine Muharrem'in.
Bu gariban ya, garip kurabayı savunalım hadi.
bugün CHP Manisa Milletvekili Vehbi Bakırlıoğlu'yla konuştum. Şimdi
İlla kavala mavala savunacağız değil kardeşim, bunu da savunacağız.
Akhisarlılar diyorlar ki bizim burası %70 zeytincilikle geçiniyor. Muharrem'in yaptığı hiç olmadı. Çünkü bizim zeytine gölge düşürdü. Zeytin tankına öyle çıplak girince bizim millet kızdı. Çünkü geçim kaynağımız bu. Fakat Muharrem bunu niye yapmış? Muharrem diyor ki o zeytinler benim <laughs> zeytinimdi diyor. Ve diyor onlar diyor bozulmuş zeytinlerdi diyor. Ya iş fıkra gibi ya. İnanılır gibi değil yani. Bu zeytinler diyor bozulmuştu ve ben diyor götürdüm kendi iş yerimde kendi zeytinlerimi diyor o tanka doldurdum diyor. Diyor ki daha sonra bunlar diyor bak biraz da yalan söylemiş evet.
Bu çok inandırıcı gelmedi bana ama.
Sanki <laughs> diyor ki zeytinler geçen yıldan kalmaydı diyor. Bu zeytinleri tatlandırmak için çalıştığım iş yerine getirdim diyor.
İçine girdim demiyor inşallah.
Bak zeytinler sıcaktan şişti diyor.
Haydi bak.
Ya niye gülüyorsun?
Daha batırma adamı.
He?
Adamı batırma ben.
Bence onu
Ya adam diyor
Bak benim açıkladığım konu teknik,
bir önce oku ondan sonra.
ki bak diyor ki
net. Suçta ve cezada kanunluk prensibi uymuyor.
ben diyor dengemi kaybettim, tankere düştüm diyor.
Oradan kurtaralım onu.
O arada TikTok'a çekmişler diyor.
Ya yok git Allah aşkına.
Gerçekten şimdi ya, muhtemelen
İzledim ben. Ya bu ne biçim karikatür gibi ya.
Ya böyle bir savun hiç dengesini kaybetmiş, düşmüş gibi durmuyordu Muharrem'de.
TikTok'a koymak için muhtemelen TikTok'a koymak için yapmışlar bunu.
Hani şey vuruyor çıkıyor diyor ki avukat da diyor ki ya ben de ne söyleyeceğimi merak ediyorum. Hakim diyor ki ya ne savunacaksın diyor.
Ben de merak ediyorum. Şimdi adamı neden tutuklamışlar?
Ben de diyor onu diyor nasıl savunacağını merak ediyorum.
Adamı neden tutuklamışlar? Suça bak. Tüketilecek şeylere zehir katma veya bozma suretiyle kişilerin hayatını, sağlığını tehlikeye düşürme suçundan tutuklanmış.
Ha 185. madde. Ha.
Zehir katma.
Zehir katma yok işte yani.
İşte yok o yani
Kendisi girince
Ya yok işte. Ya hayır, hiçbir suça uymadığı için yani bu ya Muharrem bu senin yaptığın iş mi diyebilecek bir eylemken insanların ya yazıklar olsun tankere öyle girilir mi diyebilecekken
<laughs> bula bula onu bulmuşlar diyor. Şu maddenin bir cümle okuyayım bak şöyle diyor. İçilecek sulara veya yenilecek veya içilecek veya kullanılacak veya tüketilecek her çeşit besin veya şeylere zehir katarak kasten veya başka suretlerle <laughs> bunları bozarak kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye düşürme. Yok böyle bir şey.
ya bak ama tutuklama.
Tehlikeye düşürmemiş herhalde.
Şimdi bak bir hukuk, bak ben bunu niye örneği veriyorum?
Bence zeytini kendisi de yiyordur ha.
Ya hukuku en katı kurallarıyla ancak bir garibana uygulayabiliyorsun. Bak hakim tutuklama kararında diyor ki şüpheli hakkında, Muharrem hakkında diyor kaçma ihtimali varmış diyor. Tanıklar üzerinde baskı kurma ihtimali varmış. Ya tanık yok ki, görüntü var.
Yok görüntü var.
Hangi Muharrem kimi yakalayıp baskı kuracak?
Tabii canım. Ya karartılacak bir delil de yok.
Diyor ki baskı kurma ihtimalinin bulunması. Ayrıca diyor şüpheli beyanında zeytinleri çuvallayarak depoya koyduğuna dair beyan etmesi şu aşamada bahse konu depo üzerinde araştırma yapılması gerektiği.
Tamam kardeşim, ya tutuklanmamalı veya ölçülülük
Ya şimdi
peki.
ilkesi gereği adli kontrol uygulanmalı.
ama niye? Muharrem bir TikTok videosu çekmiş. Belli ki rahatsız edici. Akseri de rahatsız etmiş. İnfial oluşmuş.
Öyle videolar arasında çekiliyor biliyorsun.
Ama Muharrem'in sahibi yok kardeşim.
Ama bu ülkede kural.
Alıp içeri attılar.
Daha önce pastanede de oldu, bir yerde oldu, bunlar tutuklanıyor.
Tabii yine hukuk kişiye göre işliyor. Ülkede her zaman olduğu gibi garibana işliyor.
Garibana, fukaraya, sahipsize.
Ya yapmasın da kardeşim.
Peki.
Ha?
Zeytinin içine ne giriyorsun ya?
Hiç girmeseymiş iyi olurmuş.
Allah'ın zeytini millet yiyor onu.
Ya insanın kanına giriyorlar.
Milletin mideni ne bulandırıyorsun?
İnsanların kanına giriyorlar. Ona bir şey olmuyor. Zeytine girmiş.
Peki tamam.
Yok yok, bu tutuklamayı ben de itiraz ettim.
Şimdi.